Cem.
Ah, neredesiniz diye soracaktım.
Bozok nerede?
Üstünü değiştiriyor.
Ne durumda?
Diktim kolunu. Mermi sıyırmış.
Sen mi diktin?
Evet.
İyi.
Şuna bakın. Yıldırım abinin ceketi. Sırtından iki tane mermiymiş. Ama delinmemiş.
Bayağı çatışmanın ortasına kalmış ya o zaman.
Bilmiyorum, anlatmadı.
Yukarıda mı?
Evet.
Cem, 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 Cem. Yusuf abi Ivan'ın peşindeydi. Bir baksana.
Evet, gittiği yerin konumunu atmış.
Bu arada Elif, sen bu dikiş işlerini nereden biliyorsun? Bir ara bir anlat bana. Ben merak ettim. Ha.
Cem sana buranın konumunu yolladı. Mekan değişik bir yere benziyor. Etrafı kolaçan edeceğim.
Evet abi geldi. Biz de etrafa bakıyoruz ne var diye.
Söyle.
Heh. Kızı aldı bizimkiler. Maalesef iki kardeşimizi kaybettik.
Orhan peki?
Sorun yok. Hallettik.
Efraim, kardeşlerimizi kaybetmemiz hiç iyi olmadı. Şimdi istihbarat onların üzerinden ilerleyecek. İvan geldi mi?
Geldi.
Ver onun telefonu.
Kaptor.
Selam.
İvan, roketin girebilmesi için ben kardeşlerimi kaybettim. Bu işin sorunsuz halledilmesi gerekiyordu.
Sorun yok. Kızı almışlar. Gemi kontrol edilmeden limandan yakıt alıp çıkarsa birkaç gün sonra senin elinde olacak.
Geliyorum ben. Ben gelene kadar siz Efraim'le hazırlıkları bitirin. Adama telefonu ulaştırın hemen.
Tamam.
Cem sana bir şey yolladım. Açabilir misin burayı?
Ha abi, çiftli kimliğin yanında mı?
Yanımda.
Şimdi panelin altında bir kart yuvası göreceksin. Tak kimliğini oraya.
Tamam.
Abi panelin üzerinde diyez tuşu var, kare tuşu. 4 kere ona bas. Tamam. Güzel. Şimdi kartın cihazdan bilgileri aldı. Çıkar kartını, telefonunu ekranına koy. Sonrasını bana bırak abi. Ben senin telefonuna bağlanıp şifreyi kıracağım.
Ne oluyor?
Yusuf abi İvan'ın olduğu mekana gitti. Konum attı. Birazdan içeri girecek. Takipteyiz.
Yusuf tek başına girme sakın.
Mekan çok değişik bir yer. Depo gibi. İvan'ı kapıda karşıladılar. Deponun etrafında devriye gezen silahlı tipler var. İçeride ne var bir bakıp çıkacağım.
Tamam bekle geliyorum ben.
Gerek yok.
Emin misin?
Kimseye görünmeden bakacağım çıkacağım. Cem halloldu mu?
Birazdan abi. Tamam abi, kaldır kartı telefondan. Ekranda bir program açılacak.
Aha oldu. Bir şifre geldi.
Şimdi gir abi şifreyi kapıya.
Tamam açıldı. Giriyorum.
Dikkatli ol.
Yusuf abi fotoğraf yolladı.
Abi.
İyiyim iyiyim, bir şey yok.
Yusuf, bu geceki baloda saldırı yapan adamlar bunlar.
Efraim de orada. Haptor'un adamı.
Ivan'ın hemen önünde başına çuval geçirilmiş birisi var, gördünüz mü?
Cem yaklaşsana biraz.
Zoomlayarak çekmiş yani. Yaklaşırsam görüntü bozulur.
Yusuf ben geliyorum. Ben çıkıyorum.
Ezgi sen de git.
Ali.
La teteherrakkul. Hasan.
Yusuf ne durumdasın?
Yusuf abi, Yusuf abi iyi misin?
أسكت البندقية.
Ali neredesiniz abi? Çabuk olun.
Varmak üzereyiz. Ezgi arkada montum var, verir misin?
Ne oluyor lan orada? Git bak, dağıl dağıl haydi.
Çıkalım buradan, adamlar halletsin.
Yürü. Yürü.
Ay ben böyle iş.
Yusuf!
Oh. Ah. Oh. Ah. Ah.
İyi misin?
Oh. <laughs> İyi bir. Oh.
Bizi boşa getirmişsin. Herkes yerde.
Öyle deme uşak. En önemli üçü öldürdünüz. Cem, emniyetle iletişime geç. Tem, olay yeri inceleme, intikal etsin. Ben daha sonra bilgi geçeceğim emniyete.
Tamamdır abi.
İvan kızı alıp gitti. Yanında da bu şeyi, seni Antep'te Haptor'un aracını alan var ya.
Efraim.
Ha, o işte.
Kaçırılan kız kim peki?
Yıldırım abi çözdü o konuyu. Siz gelince anlatırım.
Hadi gidelim.